Merhaba arkadaşlar, bugün Inside videomuzun final bölümüne hoş geldiniz. En son burada bir hizmetçimiz vardı, yanımıza geldi, onu davet ettik, aramıza aldık. Buradan devam edeceğiz bakalım. Nereye doğru gidiyoruz? Değişik bir hastane konseptli bir yerdeyiz. Buradan beni karşıya atabileceğiniz mi lan? Atsanıza. At. Hop. Hadi görüşürüz. Ya bu kadar aptal olmayın ya. Vallahi bak. Şimdi ne yapacağız? Onlar gelemiyor. Aa bak şurada iki kişi binaya girdiler. Ben de mi aşağı atlayacağım yoksa? Çünkü şuradaki ipe ip var yukarıda, kablo. Ona atlayamıyorum. Her neyse ben de aşağı atlayayım bakayım. Beni tutsanıza bir aşağıda ya. Eyvallah kirallar. Gelin gel gel gel. Zıplayacağım şuraya. Atın beni. İki kişi atıyorsunuz. Vallahi yazıktır, günahtır size ya. İki kişi gelip beni atıyorlar. Bu ne? Aşağı atlasam ölmem değil mi ya? Sıkıntı yok. Alt tarafı bir bacağım kırıldı. Hiçbir sıkıntı değil. Koşalım. Orada bir düğmemiz var. Evet kapandı. Ay dur. Abilerim yukarıda. E, ezilmesin onlar. Aman koy göte. Ezilirseniz ezileceğiniz artık yapacak bir şey yok. Kirallar. Siz yukarıdasınız, ben aşağıda. Şuraya doğru gelsenize bir ya. Gel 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 gel. Sol taraftan bakalım yanıma gelebileceğiniz mi? Gelin lan, gel gel. Aferin size. Şimdi beni takip edin. Sizi çok güzel yere götüreceğim. Siz yani canınızı sıkmayın. Aa dur bir dakika, burada ip vardı değil mi? Beni bir şöyle yukarı hoplatsanıza. Ben niye burada gözükmüyorum? Ne oluyor lan? Nereye gidiyorum? Aa tamam yaptım. E ne oldu şimdi ben buraya çıktım da? Aa burada o kopardığımız şeylerden gene var. Bak. Her neyse biz yolumuza bakalım. Nereye gideceğiz bilmiyorum ama bakacağız artık. Onun da bir çözümü bulunur yani, değil mi? Her şeyin bir çözümü var. Gidelim gel. Gidiyoruz. Nereye gideceğiz bilmiyorum ama gideceğiz. Gelin kaldırın benimle şu kapıyı. Kaldır kaldır. Ya kardeşim arka taraftakiler. Şurada bak bir adam koşuyor. Biz de gidelim. Görüyor musun? Gelin lan koşun. Ne kadar yavaşsınız ya. Sizi kovacağım ha. Kovacağım bak bu gidişle sizi. Gelin. Gel gel. Lan dur. Hop. Tamam. Orada kalın öyle. Gelmeyin. Kovdum sizi. Artık sizinle bir işim yok. Nereye geldik? Değişik bir ofise geldik. Sigaralar içilmiş. Bilgisayarlar. Bilgisayar gibi bir şeyler var burada. Bir şalterimiz var. Hemen şalterimizi açalım. Nereye doğru gidiyorum ya? Lan dur. Karşıda bir çocuk mu koşuyor? Bir şey koşuyor. Biz onu bunu boş verelim. Merdivenimizden çıkalım. Anda. Ne oluyor burada? Yani ben biz burada bunları mı izliyoruz? Lan abiciğim ben de koşuyorum ya. Benim de acelem var. Yani ben normal bir insanım. Oh bizi görme tamam. Enayi. Ne oluyor burada? Herkes bir şey izliyor.
Ben normal sıradan bir insanım ya. Aşağıyı izliyorum sadece. Evet. Ne oldu? Aşağıda ne var ki? Yani benim ne yapmam gerek? Buraya daha getiremiyorum. Şu masayı tutabildim. Buraya getireyim. Aynen öyle. Şuradaki merdivene bir çıkalım. Çık. Çıksana oğlum. Şimdi burada bir lambamız var. Tırman. Tırman oğlum. Aferin sana. Ama dur. Şu karşıya atlayacağız sanırım. Çok tırmandık. Aşağı inelim. Hop. Hop. Son bir defa. Ee, tamam. Nereye geldik biz? Havalandırmaya geldik sanırsam. Çek. Aç şurayı. Havalandırmadan girelim. Dur bir dakika. Buradan mı atlayacağım? Aa, bu izlediğimiz yere mi geldik acaba? Ne oluyor burada? Bir masa var kocaman. Etrafında dönmüşler. Masa mıdır? Platform mudur? Ben şuradan bir gideceğim, uzayacağım ya. Yani burada kimse yok, merak etmeyin. Ayak sesim de o ayak sesim yani, öyle bakmayın oradan. Bak ya. Şimdi burada bir merdivenimizi atlayalım. Atla oğlum, şu tut. Ha, atla şuradan da. Şu kapağı bir aç. Aç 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 aç. Nereye geldik biz ya? En dibe, Bodrum'a geldik. E ben buradan şuraya mı atlayacağım? Ah, atladım. Ay dur dur, düşme lan. Şimdi böyle uzanabiliyorum. Buraya gelebiliyorum. Şunun tepesine çıkart beni bakayım. Çık çık. Bu kadar mı çıkıyorsun? E, ne yapacağım ben? Ha tamam. Burada merdivenimiz var. Buraya geleceğiz. O da olur. Atla şuraya. Hop. Nereye geldik biz ya? Oğlum senin buralarda ne işin var? Geziyorsun, tozuyorsun. Şimdi burada su var da. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Oo, değişik bir havalandırma sistemimiz var. Şuraya inebiliyor muyum? Su beni engelliyor. Yok, su yüzünden. Şunu kapatalım o zaman. Kapat. Heh, kapandı. Tamam. Şimdi ben şöyle çek. Aferin. Bir de şunu çekeceksin şimdi. Hadi oğlum yaparsın. Aferin sana. Ne oldu şimdi? Dur bir dakika, izlemek istiyorum ya. Ne oldu? Kapak kırıldı. E, nefesimizi de aldık. Bir inelim bakalım ne var aşağıda. Ha, bir tane daha şey var. Kol var. Bunu da çekelim. Çek oğluşum. Hadi sen yaparsın. Ha. İçine mi gireceğiz? Gir. Yok. Şurada sağda solda kollar var. Bunları mı alacağız? Bunlar bizim kırdığımız kollar sanırsam. Aa, doğru, biz suyun altında nefes alabiliyorduk ya geçen bölümden hatırlarsanız. Ben unutmuşum. Aklımdan çıkmış. Şunu yerden al. E ne bileyim bir şey yap yani. Burada böyle balıklama.
Bak direkt kapanıyor. Bir dışarı çıkalım. Bakalım bir sağa sola falan kolaçan edelim. Bir şeyler var mı? Şunu atlayabiliyor mu? Yok. Ee, ben tekrar şu şalteri açabilir miyim? Aç bakayım. Ha, tamam. Güçlenmeden şunu bir tutalım. Hadi tut tut. Güçlendiği an bırakacağım. Hoppa. Hadi görüşürüz. Bay bay. Lan beni izlemeye gelmişler. Lan bu tuzak. Tuzağa düştük. Lan sen ne yapıyorsun burada? Seni izliyorlar böyle. Bütün insanların birleşimi gibi bir şey bu. Lan biz de bu mu olacağız? Oğlum şimdi kıyafetlerini aldılar. Sök şunu. Lan hayır. Lan canavar oldum. Anası. İzlemeyin lan beni. İzlemeyin lan. Terbiyesizler ya. Bu ne böyle? Bütün insanların birleşimi olduk ya. Nereye gideceğim ben şimdi? Beni de aldı. Ben olmak istemiyorum burada. Nereye gideceğim ben şimdi ya? Bir aşağı inek. Zaten beni canavar yaptılar. Aşağı aşağı aşağı. Aşağıda da bir şey yok. Bakın bir şey yapabiliyoruz mu? Yok. Buradan da bir şey yapamıyorum. Şöyle çıkabiliyorum. Bunu tutabiliyorum. Aa da bak bunu tutabiliyorum. Çek çek çek. Kaçın. Ha işte böyle kaçarsınız. Kaçmayın lan. Yarattığınızda mutlu musunuz oradan izlerken? Manyaklar ya. Ben geliyorum lan. Her şeyi yıkacağım. Gelin lan buraya. Size kimin güçlü olduğunu göstereceğim. Ha, hele bir kapat orayı. Demir parmaklıkları bile sökerim. Bir de kapatıyor yüzüme. Kaçın lan, ben geliyorum. Adamlarım sizi ezdim ama kusuruma bakmayın. Gelin gelin gelin, siz de gelin. Toplaşın. İçime giremiyorsunuz mu ya? Oo, gelemiyorsunuz. Koşuya bak. Beni fırlatacaksınız şimdi. Fırlatabilir misiniz? Yok, fırlatamadım. İtin itin. Aferin size. Şimdi herkesin başına bela olacağım. Oo. Nereye geldim ben? Sola doğru gidiyorum sürekli ama inşallah doğru yapıyorumdur. Bunu da sök. Bütün verileri sök.
Sizin başınıza bela olacağım lan. Ben bunu yanımda alamıyor mu? Al bunu. Ben bunu yanımda alacağım. Götüreceğim. Bütün verilerinizi çalıyorum. Ağlayın. Öyle izleyin kenardan. Sizin yaptıklarınız insanlarımıza. Lan dur. Şöyle it. İt it it. Tamam. Çık üstüne oluşum. Yuvarlana yuvarlana. Biliyorum ko- koca göbüşümle zor ama. Nereye geldim ben? Gelin lan buraya. Kaçın lan benden. İşte böyle korkarsınız ya. Nereye geldim ben şimdi? <laughs> Lan duvarı deldim orası. Müdür sen misin lan? Ha? Başları sen misin? Yiyeceğim seni. Adamı tost ettik ya la. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun abicim. Buradan gidebiliyor mu? Yok. Şu kırmızı düğmeye basacağız. Ama önce şurada bir bıcı bıcı edelim. Aa, tahtamız varmış. Yanlışlıkla buldum. Gel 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 gel. Ha, tahtayla basacağım. Dur, tut şunu. Of. Beni uğraştırıyor ne. Dur, tut şunu. Kaldır. Ya ne kadar beceriksizsin sen ya. Tamam. Sonra şu ucundan tutuyoruz. Kaldır, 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 kaldır. Tamam. Kaldır yukarı. Kaldır. Aferin. Ha, o köpeklere bir şey yapamıyoruz lan artık. Kudurun. Yerim lan sizi de. Paşa zaten beni. Lan bırakın beni. Ha. Şuraya basınca tam olarak ne oluyor? Yukarı çıkıyor. Ya böyle de aşağı iniyor. Şu tahtamızı alalım. Şu tahtayla bir şey. Ya bir havlamayın ya. Başım ağrıdı. Sabahtan beri hav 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 hav. Başka bir bok bilmiyorsunuz zaten. Şöyle at şunu. Sen de çık üstüne. Çabuk çabuk. Ha, orada kalın siz. Salaklar sizi. Çık şimdi şöyle. İzlemeyin lan oradan. Lan çakıldık yere. Hala ölmüyor bu çocuk. Aç şu kapıyı. Açamıyor mu? Beni alın lan buradan. Heh, sen öyle git. Aç kapıyı. Aç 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 aç. Kardeşim şifreyi yazsana ya. Ben burada değilim bak. Burada değilim. Vallahi burada değilim. Yok. Aa yok değilim diyorum ya. Ben şuradayım. Oturuyorum kenarda. Gel şifreyi yaz. Bir şey olmayacak. Yaz yaz yaz. Yok değilim yok. Vallahi değilim. <laughs> Enayi seni.
Ne oldu lan? Nereye gidiyorsun? Ha? Bana tuzak mı açtın sen? Tamam gideyim. Sıvı gibi. Hadi girsene oğlum şuraya. Giremiyorum ben. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bok gibi gidiyoruz. <laughs> Bok gibi düştük cidden anasını. Bu ne? Kutumuz var burada. Şunu al. İstemiyorum. Ben de al. Ben almıyorum. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok sanırım ya. Tamam bir sola bakalım. Bir solda bir şeyler var mı? Bu kutunun üstünden. Acaba kutumu da mı alacaktım buraya? Vallahi bilmiyorum ki. Kapıyı açın ben geldim. Terbiyesiz. Terbiyesiz. O kutumu bir alayım bakayım. Gel. Gel kutucuk gel. Böyle götüreyim seni. Şurada bir tane buton var. Ona bir fırlatacağım seni. Ne oldu şimdi? Bir kere daha fırlatayım. Aha da. Tamam. Açtık kapıyı. Nereye gidiyorum ben? Şimdi sola doğru gidiyorum ama bakacağız. Bu ne böyle kazan dairesine geldik herhalde. Aç bakayım. Aç kapıyı ben geldim. Yanmaya geldim. Yanmaya. Ben de alın. Almıyorsunuz mu lan beni? Hı? Acaba kutuyu mu oraya atacağız? Kutuyla açtık ama. Giremiyorum çünkü oradan kazan dairesine. Belki yanmak istiyorum. Bakalım buradan kutumuzu alalım. Gel kutucuk. Seni alıyorum yanıma. Seninle küçük bir gezintiye çıkacağız. Day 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 day. Romantik bir gezinti. Gel şimdi seni şöyle kazana atacağım. Hop. Aa yaktım. Cidden yakmam gerekiyormuş. Aa su yan. Ya bak her şey bir tuzak. Baksana bize su açtılar ya. Ben şimdi bunu buradan nasıl geçireceğim? Söneceğiz mi? Şöyle altıma koysam. Orası atmak ya. Terbiyesiz. Şimdi bence bunu yakıp bu sulardan geçmemiz gerek. Ama ve lakin ben bu sulardan nasıl geçeceğim? Ya ben bunu nasıl yapacağım ya? Bir taktik verin bana ya. Bulamadım vallahi. Seni bir şöyle atalım. Tamam mı? Ne izliyorsunuz lan yukarıdan? Burada herhangi bir şey var mıdır? Çık şuradan oluşum. Bak bak bak. He, hepsi meraklı melahat. Burnunu sokmasalar olmuyor. İzleyin köşeden. Tamam mı? Bu canavarı seyredin. Bok var burada. Maymun oynatıyoruz. Gel bakayım abicim. Gel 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 gel. Gel abicim gel gel gel. Şimdi bir gel bakayım. Benim kutum nerede? Kutum burada. Gel seni bir alalım. Şimdi bunu götümüze sokamıyoruz. O zaman ee, bunu şöyle yapamıyoruz. Altımızdan geçirerek. Şu üstten geçirerek. Allah dur dur öyle değil. Beceriksiz seni ya. Vallahi beceriksizsin ya. Bunu yaktık. Şöyle. Tamam at. Aha yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Bir kere daha.
Tamam. Sonunda. İkisini de tekte yaptık. Hadi geçelim buraya. Gel şimdi. Burada yanıcı tabelamız var ama umurumuzda mı? At gitsin. Patlatacağım orayı. Ne oldu lan? Kapıyı aç. Ben geldim. Selam. Ne oldu şimdi? Solda bir şeyimiz var. Alalım. Götürelim. Tren vagonlarımızı götürelim, vagonlarımızı. İlla ki lazım olacaklar yani. Aa, bu geçenki şey oynattığımız şeye benziyor. Şimdi ne yapacağız ki? Ben bunun üstüne atlayabilir miyim ki? Bir dakika. Bir tutun abicim. Tutun. Heh, tuttum. Şunu taksanız abim ya. Vallahi çok lazım bana. Şöyle azıcık zaten şu sarı şeyin içine koyalım vagonlarımızı. Tamam. Bir kere daha tutun. Şöyle. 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 Ve diğer tarafa. Ne kadar beceriksizsiniz ya. Bir işi de düzgün yapamıyorsunuz ya. Gel tekrar. Gel. Tut şimdi. Yok. Bunu güzel atsana kardeşim ya. Bak şimdi. Heh, böyle. Hadi bak bu sefer yapacaksınız. Hadi bu sefer bağla. Bağla. Ha, enayi seni. Bağlarsan ne olur? Ben kaçarım buradan. Bana ya köstek olacağınıza yardımcı oluyorsunuz. Eyvallah. Eyvallah eyvallah eyvallah. Ben kaçıyorum. Hadi bay bay. Burada bir uçan şeyimiz var. Şimdi bir dakika. Bunun üstündekini şöyle çekeceğim. Bir dakika ya. Bunun hoplamasını sağlamamız gerekiyor. Şöyle çek. Dur atma. Atma. Bunu çalıştıramıyoruz mu ya? Lan ne atıyorsun manyak? Böyle altına geçtim. Bunu zaten çalıştırmadım. Şunu at ışığa. Al. Atsana onu kardeşim. Heh. Aa, bana cidden yardımcı oluyorlar lan. Vallahi yardımcı oluyorlar. Ay pardon. Ya kapıdan geçmeliydim. Pardon, yanlış yaptım abi. Bir kere daha yapar mısın? Çalıştırır mısın benim için? Bir kere daha. Eyvallah. Geç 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 geç. Ya of. Al abicim ya. Tekrar tekrar lazım oldu da. Heh, tamam, bu sefer geçtik. Burada ne var lan? Bir sürü insan var. Bunu ver bana. Ver. Oğlum versin oğlum. Oynatmayın lan beni.
Tuzağa düşürdüler beni ya. Bu kadar zeki bir, kocaman bir canavarı tabii ki düşürürler. Şimdi ben ne yapacağım böyle? Hücre gibi geziyorum. Parazit gibi suyun içinde. E ne yapacağım ben kiral? Burada bir kapağımız. Aa, yastıkları sökebiliyorum sanırsam. Sökelim. Demiri sökebiliyor mu? Sök. Ha, tamam. Çık bakalım buradan şimdi. Enayiler seni. Küçücük şey beni kapatmaya yeter mi sandınız? Balıklar selam, ben tanıdınız mı? Geçen karşılaşmıştık hatırlarsanız. Hatırlamadınız tabii. Enayiler, balık hafızalılar sizi. Ben gidiyorum. Size küstüm. Evet, duvara tosladım. <clears throat> Bir şey yok. Aşağı doğru bir gidelim bakalım. Aşağıda bir şey var mı? Herhangi bir şey olur ya. Ben neredeyim ya? Buradan zaten çıktık. Buradan da aşağıya inilmiyor. O zaman biz yukarı çıkalım. Yani nereye gideceğiz başka? Sağa gidemiyoruz, aşağı gidemiyoruz. E, yukarı çıkacağız. Işığa doğru gideceğiz. Geliyorum balıklar. Beni bekleyin. Zaten çocuğumuz da elden gitti. Gitti, canavar oldu. Atla bakayım şimdi. Allah, bu sesler ne böyle? Benim canavardaki insanların sesi mi? Ha, hepsinin acaba? Bilmem ki. Şimdi buraya doğru gidiyor da tahtamız kırılacak şimdi götümüzün altına. Aynen öyle. Başka ne olmasını bekliyordum ki? O götümüzü tartar mı koca götümüzü? Şimdi bakalım sol tarafta bir şey var mı? Sudan çıktık orada. Pek bir şey görememiştik ama. Ya bir susun da yürüyün ya. Bir de çığlık attı sonunda. <laughs> Burada herhangi bir şey olmuyor. Ben buradan versene bunu bunları. Belki işime yarar. Ver. Tutunmuyor, tutunmuyor. Vallahi bak tutmuyor burayı. Burayı tutamıyorsak burada bir şey yok demek yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Buradan gideceğiz. Başka bir yol gözükmüyor çünkü. Si. Gidelim. Nereye geldik ya? Yine götümüzün kırdığı tahtalara geldik. Bir kere daha vuralım yine doğru. Aynen, bir kere daha geri çekilip vurmamız gerekiyormuş yani. Yuvarlanıyoruz. Büyük bir kar topu yığını gibi. Ağaçları delip geçtik ya hepsini. Sahile vardım lan sonunda. Başardım. Kaçtım. Umarım bitmiştir ya. Ne güzel, mutlu. İçini deş kardeşim. Ne oldu? Hareket ettiremiyorum hiçbir şey şu an. Bir huzura kavuştum. Bir canavar olup sonumuzu gördük. Huzura kavuştuk sanırsam. Uzaklaşıyoruz bak yavaş yavaş. Arkadaşlar bugünkü oyunumuzun da sonuna gelelim. Inside oyunumuzu artık bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki başka oyunlarda görüşürüz. Bay bay.